Gel. Yakalamışlar mı?
Yok komutanım. Ne köpek var ne de tavşan.
Hay Allah, geç otur şöyle Ahmet Başçavuş.
Sağ olun komutanım.
Pek de düşkündüler tavşanlarına, yazık ya.
O bir şey değil de.
Ne bir şey değil Ahmet Başçavuş.
O köpek bizim bölüğe ait komutanım.
O uyuz köpek bizim bölüğe mi ait?
Evet. Sizden önceki bölük komutanımız ona yemek verdirirdi.
Albay bunu biliyor mu?
Evet. Kaç kere demişti çıkarın bu köpeği buradan diye. Sizin tavşanı yedi diye nasıl söyleriz komutanım?
Ne yapacağız peki?
Vallahi Kerim Asteğmen bir şeyler ayarlamaya çalışıyor. Ama inşallah halleder komutanım.
Komutanım, şu nasıl dipteki?
Yok, o pek benzemiyor gibi. Aynısı olmadığını anlarlar.
Uy komutanım şunu alalım mı? Aynı benim yavukluya benziyor.
Senin yavukluğun Arap mı?
Değildir da biraz esmerdir.
Saçmalama Cemal. Bana bak Hamza. Erkek miydi dişi miydi o tavşan?
Vallahi dişi gibiydi komutanım ya, kırıtıyordu.
Şey olmasın.
Yok artık. Şey tavşan mı olur?
Olur olur. Bizim oraya iki tane koç var idi.
Tamam yeter. Senin koçların cinsel yaşamını dinleyemeyeceğim şimdi. Hamza seç bakalım bir dişi.
Emredersiniz komutanım.
Al. Kız mı erkek mi?
Vallahi bilemedim be. Yani bir büyüteç olsa anlardık komutanım.
Komutanım yanınızda büyüteç var mı?
Derin kaz oğlum. Daha derin kaz.
Tamam komutanım.
Canım benim ya. Daha küçücüktü.
Canım kızım.
Geç kaldık komutanım.
Komutanım.
Canım çok sıkkın Kerim.
Benim de canım sıkıldı komutanım. Çok üzgünüm.
Ne yapalım canım? Ölenle ölünmez. Kafeste bunalıma girdi tabii. Ama bu köpek.
Hiç merak etmeyin komutanım. Bir daha bu taburun içine giremeyecek o köpek.
Ne?
Niye Kerim?
Kızmadınız mı?
Kızmak mı? Aksine duygulandım. Bir de taburdan attırmaya çalışmıştım köpeği. <laughs> Hayvanlar bizden daha hisli oluyorlar Kerim.
Kafam karıştı komutanım.
Köpek kartopunu mezarından çıkarmış. Yalayıp tüylerini temizlemiş.
Canım benim. Madalyalı köpeksin sen.
Mezarından mı?
Sabah geldik ki ölmüş bizim tavşan. Soğuktan herhalde. Bu kerata da üzülüp çıkarmış toprağın altından.
Ne var o kutuda?
Yok, yok bir şey.
İçinde bir şey var. Bak köpek de anladı.
Aa, aman Allah'ım, minicik bir tavşancık. Benim için mi?
Ben...
Teşekkür ederim.
Asteğmenim düşündü. İnce adamdır.
Bizi utandırdın Kerim. Demek pamuğun öldüğünü öğrenip yenisini aldın.
Ya evet. Ben üzüldüm. Yenisini aldım gittim işte Suzan Hanım için.
Ne oluyor lan? Albayın kızı diye biz asılmıyoruz. Şu Aztek'in keyfe bak. Askerdeyken geçmek bilmez zaman. Geride bıraktığın her uzun gün için soğuk bir duvara çentik atarken kalan günler kadarını da yüreğine kazırsın aslında. Peki ama neden sonrasında anlattıkça çoğalır ve keyif verir askerlik anıları? Neden o acı tatlı anların kıymetini yaşarken değil de geçip gidince kavrar insan? Neden?
Şimdi bu uyuz tertip kahraman mı oldu ola?
Sen ne diyor? Albayın emri var. Tertip bizim bölük komutanı olur. Capitano tertipo. <laughs> Abi artık sabaha kadar Onur Koğuş'un önünde de kimse bir hoşt bile diyemez be.
Ne işin var senin Teoman'la Gözde? Ha? Menajeri misin sen adamın? Bırak kendi yapsın kariyerini. Konuyu değiştirme Gözde, sen soruma cevap ver. Yerim senin arkadaşlığını. Ya sen beni kudurtmak mı istiyorsun Gözde? Ne demek böyle olacaksa bitsin? Ne? Şarjı be.
Çok kafaya takıyorsun babacan.
Sana ne be?
Boş ver. Bak senin yokluğunda namusuyla durmuyorsa o kızdan hayır gelmez zaten.
Ulan ne çok şey biliyormuşsun sen de be.
Başını yakma diye söylüyorum babacan.
Hop hop! Ne oluyor?
Yok bir şey. Ne oldu, sen konuştun mu bölük komutanıyla?
Yazıyı o hale getiren ortaya çıkmadıkça izin yok diyor.
Abi yok. Başka çare yok, ben kaçacağım.
Delirdin mi buddy ya?
Delirdim abi. Yerim askerliğini ya. Benim mazeretim büyük ya.
Sen kesin kaçacaksın yani ha?
Evet. Sence bir mahsurum mu var?
Bak ben çok çektim bu firar işinden. Yakma kendini.
Lan tam sopalık bir herif ya.
Ya oğlum kötü bir şey demiyor herif ya. Bence de yapma böyle bir salaklık.
Ya yeter be. Yanacaksa benim askerliğim yanacak. Lan boynuzlu olmaktan daha iyidir be.
Dosyalar dosyalar. Nereye kadar Levent? Çıkıp biraz hava al. Çiğdem'e de uğrarsın belki. Yok ya, Çiğdem'i nereden çıkardın şimdi? Çok kızgın zaten, hiç bulaşmaya gelmez. Gel.
İyi geceler komutanım. Komutanım. Ben size bir ihbarda bulunacaktım.
Dinliyorum.